Selamünaleyküm canlarım. Vallahi yakında adım çıkacak. Herhalde mezarlıktan yayın yapan kadın, mezarlıkta yatan kadın falan diye adım çıkacak diye korkmuyorum ama. Çıkarsa da çıksın. Yine mezarlıktayım. Ama yani bu şeysiz oldu. Plansız, programsız oldu. Anneme gidiyorum. Yeğenimin doğum günü bugün. Onun için önünden geçerken işte ne bileyim böyle çiğnemek gibi geliyor. 2 dakikada olsa uğrayayım dedim. Mezarlık ziyareti. Bahane aslında kendimize bunu hatırlatmak amacı. Değil mi? Neden geldik? Neden buradayız? Ölümü unutan nefsime bunu hatırlatmak için buradayım. Doğum günü de olsa, bayram da olsa, seyran da olsa ölüm her daim var. Dinlemiyor yani, vakit geldi mi? Doğum günüymüş, bayrammış, seyranmış, dinlemiyor. Vakti gelenin vakti gelen gidiyor. Ve ölüm bizim de başımıza geliyor. Gelecek. Bir gün gelecek. Hani insan böyle ölümü çok yakınında tatmayınca, ki ben babamla tattım ölümü. Ölümü çok yakında tatmayınca hep başkalarına gelir zannediyor. İşte insan ancak yaşadığını bilebiliyor. Damdan düşenin halini damdan düşen anlar der ya, derler ya, gerçekten de öyle. İşte ölümü de insan gerçekten hani canım dediği en yakınında, işte annedir, babadır, işte kimliğine göre değişir. Bazen anneannedir, dededir, evlattır. Rabbim hepsine sağlıklı uzun ömürler versin. Bunu yaşayınca bir şekilde anlıyor. Ölüm, her nefis ölümü tadacaktır. Bu tadılan bir şey. Tadılan bir şey. Öyle yani canlarım benim. Mezarlıktayız. Çubuklu Mezarlığı'ndayız. Sizin de en çok geldiğiniz yer valla. Yani videolarla bol bol Çubuklu Mezarlığı'na geldiniz, ziyaret ettiniz. Rabbim gelmeyi de nasip etsin. Buralar güzel tabii, Beykoz. Buraya gelmişken Hazreti Yuşa'ya da gidebilirsiniz. İşte Anadolu Kavağı'na gidersiniz. Oradan geçerken benim babacığıma da dua edersiniz. Onun da mezarı da Yuşa Mezarlığı'nda. Böyle canlarım, işte gerçek dünyadayız. Yani yalan dünyadan şu kapıdan içeriye girdim. Gerçek dünyaya bir geçiş yaptım. Selamünaleyküm gerçek dünyadaki ruhlar. Hepinizin ruhlarınıza bizlerden selam olsun. Bizler de bir gün sizin yanınıza geleceğiz. O zamana kadar buradayız. O zaman ne zaman bilmiyoruz. Bilmememiz de iyi. İnsan bilse herhalde çok zor olurdu gerçekten bu bilgiyle yaşamak. Rabbim her şeyi o kadar ince ayrıntısına kadar düşünmüş, tasarlamış ki ölümü bilmemesi insanın güzel bir şey. Ama gideceğiz yani canlarım benim. İşte kendime böyle hatırlatayım derken siz de biliyorsunuz çok seviyorum. Size de hatırlatayım dedim. Hep beraber gideceğimiz yer burası yani. Buralar biz de bir gün buralarda yerimizi alacağız.
Buralarda yerimizi biz de alacağız. Bize de ziyaret edenler olacak. Bize de bakıp ölümü hatırlayanlar olacak. Bizim de arkamızdan dilerim ki, niyet ederim, dua ederim, isterim ki güzel güzel ananlar olsun. Kur'an okuyanlar olsun. Güzel yad edenler olsun. Hatta insandan geriye ne kalıyor ki? Yani giden bir insanın arkasından ne kalıyor ki? Onu anıyorsunuz. İşte güzel bir şekilde anabiliyorsak ne mutlu o insana. Güzel bir şekilde anılabilirsek de ne mutlu bize. İnşallah öyle olur. Güzel bir şekilde anılabilmeye niyet ediyoruz. Arkamızdan açık amel defterleri bırakabilmeye niyet ediyoruz. Güzel değerlerle, ulvi değerler arkamızdan bırakarak gidebilmeye niyet ediyoruz. İşte böyleyken böyle canlarım. Hani ölüm var yani, onu bir hatırlatayım dedim size. Elif Yersel, sevgiler.